Teşekkür ederim.
Nereye başladı şimdi belediye abi?
Ben de Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir partide olmaktan onur ve gurur duyuyorum.
Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partisi Parti Okulu eğitmenlerine teşekkür belgesi düzenlenen törenle takdim edildi.
Teşekkür ederim. Ee, her ne kadar biz bu görevlerimizi eğitmen olarak, gönüllü olarak yapsak da, yapmış olsak da karşılıksız, beklentisiz, yine de takdir edilmek ve motive edilmek çok güzeldi. Bu yüzden Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na da teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Devrim Dural yaptığı konuşmada şunları söyledi.
iki bin yirmi üç genel seçimi ve Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinde parti içi eğitim faaliyetlerine vermiş olduğunuz katkılardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun tarafınıza takdim edilmesi üzere bize göndermiş oldukları teşekkür belgelerini size takdim etmek üzere vermiş olduğunuz emeklerden dolayı teşekkür etmek üzere il örgütümüz adına bu organizasyonu gerçekleştirdik. Hepinizin emeklerinize sağlık, yüreklerinize sağlık. İnşallah bundan sonraki süreçte de birlikte çalışmalarımıza devam edeceğiz ve bu eğitim faaliyetlerimiz de kesintisiz bir şekilde devam edecek. Bugün de Ankara Milletvekilimiz Sayın Aliye Timis Ersever Hanımefendi ve Amasya Milletvekilimiz Sayın Reşat Karagöz Beyefendi bizleri ziyaret ettiler. Bu vesileyle de bu teşekkür belgelerini sizlere vermek istiyor kendileri. Biz de vereceğiz tabii aynı zamanda. Bu şekilde de sizleri biz onurlandırmak istiyoruz. Vermiş olduğunuz emekler bizim için çok kıymetli ve değerli.
Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Aliye Timisi Ersever yaptığı konuşmada eğitim gerçekten çok önemlidir. Çünkü değişimlerin ve dönüşümlerin olduğu partidir Cumhuriyet Halk Partisi dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde eğitim bir süreklilik arz eder. Parti okulu ve parti içi eğitim de bu nedenle gerçekten çok önemlidir. E, çünkü değişimlerin ve dönüşümlerin olduğu partidir Cumhuriyet Halk Partisi. Kendi içimizde biz her türlü tartışmayı, her şeyi yapabiliriz ama her zaman kol kola çıkmayı, güçlenerek çıkmayı da bilmişizdir. O nedenle de parti içi eğitim her zaman çok çok önemlidir. Teşekkür ediyorum buradaki tüm arkadaşlarıma.
Cumhuriyet Halk Partisi Amasya Milletvekili Reşat Karagöz de buradaki tüm arkadaşlara vermiş oldukları katkılardan dolayı teşekkür ediyorum dedi.
Nurettin Bey'in nezdinde tüm arkadaşlarımızı kutluyoruz. Hem on dört Mayıs hem yirmi sekiz Mayıs'ta vermiş oldukları katkıdan dolayı çok teşekkür ediyor. Genel Başkanımızın selamlarını sizlere iletiyoruz. Saygılar sunuyorum.
Konuşmaların ardındansa parti okulu öğretmenlerine teşekkür belgeleri takdim edildi.
E, gerek eğitim programlarımızda gerekse saha çalışmalarımızda e, eğitimdeki düsturumuz bize göre doğru olanı değil, e, yasaya, mevzuata göre doğru olanı uygulatmak. O sebeple tüm çalışmalarımızda haklı bir e, övgü ve güzel bir karşılık görüyoruz. Seçim günü de bunu Birçok meslektaşımla beraber sandık başlarında başarıyla yerine getirdik. Buradaki genel kabul görmemizdeki en büyük etken doğrusunu bilmek ve doğrusunu uygulatma çabasıydı. Ben teşekkür ediyorum. Herkesin ellerine emeklerine sağlık.
Evet, buradayız. Bakıyoruz. Bir saniye, bir saniye.